Bugünkü videomuzda peyote tekniğini anlatacağım. Bir önceki videoda e, Miyuki'de kareleme tekniğini göstermiştim. Şimdi yine miyuki boncuklarımızı kullanarak peyote tekniğini uygulamalı olarak göstereceğim. Karelemede dört adet miyuki Delica boncuk kullanmıştım. Yine peyote'de de aynı şekilde dört adetle başlayacağım. Siz isterseniz daha yüksekte yapabilirsiniz. Bu arada malzemelerimiz e, miyuki Delica, boncuk ipimiz ve boncuk iğnemiz. dört tane miyuki boncuğumuzu aldım. Kendime doğru çevirdim. Şimdi bir adet daha alıyorum. Peyote tekniğini kullanırken hep bir boncuk atlayarak yapıyoruz. Bu yüzden en son eklediğimizden birinci değil, ikinci Miyuki'den geçerek başlıyoruz. Yan yana oturdular. Şimdi tekrar bir miyuki aldım. Yine aynı şekilde bir boncuk atlayıp bir sonrakinden geçeceğim. Yani en üsttekinden geçiyorum şu anda. Bir boncuk atlıyorum ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. İpim yukarıda olduğu için yukarıdan aşağıya doğru peyote tekniğinde. Tekrar bir boncuk alıyorum. İpim yine yukarıda. Bir boncuk atlıyorum ve bir sonraki boncuktan geçiyorum. Çıkıntı. Çıkıntıları kullanıyorum hep. Yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. İpim yukarıda olduğu için.